2021 bu anlamda nasıl bir yıl olacak? İki açıdan değerlendirmenizi istiyorum. Bir tanesi uluslararası siyaset, bir tanesi de Türk dış politikası. Hakikaten 2021 yılında Türk dış politikası açısından aynı aktivizm devam edecek mi? Riskler, fırsatlar, belirsizlikler neler?
Elbette 2021'de fırsatlar ve belirsizlikler olacak. Ancak şunu söyleyeyim, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıkladığı üzere Türkiye 2021'i reform ve yeni sayfa açma yılı olarak ilan etti. Bunun içeriye baktığımızda ekonomi, hukuk ve demokrasi alanında reformlara devam anlamı taşıyor. Dışarıya baktığımızda ise yeni sayfalar açma. Ama bu yeni sayfalar açma meselesi doğru anlaşılmalı. Çünkü bazen Türkiye'nin son yıllarda yaptığı hamlelerden geriye gitme gibi bir yaklaşım olmadığını bilmemiz lazım. Türkiye bu dış politika hamlelerini, özellikle 2020'de ortaya koyduğu hamleleri konsolide edecek bir arayış içerisinde. Yani ABD ve AB başta olmak üzere geleneksel müttefikleriyle ve yine bölgesel güçlerle, bunlar arasında Suudi Arabistan, İsrail, Birleşik Arap Emirlikleri, Mısır gibi ülkeler var. Bunlarla da dış politikada yeni sayfa açma arayışında olacak. Bunun Türkiye'nin milli menfaatlerini güçlendirecek bir yaklaşım olduğunu bilmek lazım. Çünkü dünya yeni bir döneme gidiyor ve ben sadece Türkiye'nin değil bütün bölgesel güçlerin dünyanın yeni döneminde, korona sonrası döneminde nelerle karşılaşacağına dair yeni bir hesaplama, yeni bir değerlendirme içerisinde olduğunu görüyorum. Bütün ülkelerden buna dair işaretler geliyor. Elbette bu zaman alacak. Özellikle Biden yönetiminin nasıl bir küresel liderlik rolü ortaya koyacağını bütün aktörler gözleyecekler. Bu arada Avrupa Birliği'nin ne yapacağı ve Çin'in ne yapacağına bakılacak. Şunu da söylemek isterim. Çin zannedilenden çok daha hızlı toparlandı. Hatta virüsle mücadelede ilk virüsün çıktığı yer olmasına rağmen en önemli başarı gösteren ülkelerden birisi oldu. Bu da Amerika ile olan rekabetinde avantajını koruduğu anlamına geliyor. Bu açıdan bakıldığında Biden'ın işi işte kolay olmayacak. Orta Doğu'ya yansımalar açısından bakıldığında da Orta Doğu'da Türkiye, İran ve İsrail gibi ülkelerin daha öne çıkacağı yeni bir konjüktürün geldiğini düşünüyorum. Bu çerçevede de ülkeler kendi konumlarını yeniden değerlendirecekler. Türkiye'nin dış politika hamleleri, askeri varlığını ortaya koyması, buna yumuşak gücünü eklediğinizde ekonominin de istenilen şekilde toparlanmasıyla yeni fırsat alanlarını değerlendireceğini düşünüyorum. İster Transatlantik İttifak ve NATO'nun güçlendirilmesi boyutuyla olsun, ister yeni boşluk alanlarının değerlendirilmesi açısından olsun, Türkiye'nin 2020'yi de en az 2020 kadar parlak geçireceği kanaatindeyim.